Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbekumul halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kesiren ve nisaa vettakullaha'llezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakiba. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sediden yuslih lekum a'malakum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illaha ve rasulehu fekad faze fevzen azima. İnne asdakal hadisi kitabullah ve hayral hediye hediye Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kullu muhdesetin bid'a ve kullu bid'atin zalale ve kullu zalaletin finnar. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insanu mâ leha. Kâle Allahu Teala fi ayetil uhra. Estaizu billah. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve's semerat ve beşşiris sabirin. Okumuş olduğum bu ayet-i kerimelerde Rabbimiz olan Allah Azze ve Celle şu şekilde buyurur. Zilzal suresinin bir ve üçüncü ayet-i kerimelerinde mealen yer o dehşetli sarsıntıyla sarsıldığı ve yer ağırlıklarını dışarıya attığında ve insan ne oluyor bana dediğinde. İkinci okumuş olduğum Bakara suresinin yüz elli beşinci ayet-i kerimesinde ise Rabbimiz andolsun ki sizi korku ve açlıkla canlardan ve ürünlerden eksiltme ile sınayacağız. Sabredenleri müjdele buyurur.
Kardeşlerim, malum <clears throat> ciddi bir felaket yaşamış olduk. Ciddi bir imtihan sürecini yaşıyoruz. Dolayısıyla Kahramanmaraş merkezli depremde yaklaşık olarak on üzerinde il ciddi manada bu depremden etkilendi. Tabii bunun e, haricinde de etkilenen iller var. Lakin bu on ilde büyük yıkımlar meydana geldi. Can kayıpları söz konusu oldu. Ve şu an yirmi bine yakın bir e, <clears throat> ölümümüzün olduğu ifade ediliyor. Bu rakamlar yükselecektir muhtemelen. E, ve bununla beraber yıkılan şehirlerimiz, işte ciddi manada yüz bine yaklaşmış olan yaralılar, evsiz barksız kalan insanlarımız ve çok ciddi boyutlarda olan mağduriyetler. Tabii Türkiye'de böyle olduğu gibi sınırın diğer tarafında, bu sınırlar biliyorsunuz bizim için çok bir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla hemen yanı başımızdaki kardeşlerimiz de bu depremden etkilenmiş oldular. Orada da çok ciddi manada yıkımlar söz konusudur. Dolayısıyla Suriye'nin kuzeyinde de yıkımlar söz konusu. Orada da kardeşlerimizden ciddi manada ölenler ve yaralılar, yaralılar ve yıkıma uğramış olan insanlar söz konusu. Dolayısıyla buradan öncelikle mümin olarak vefat etmiş olan tüm insanlığa Allah'ın rahmetini diliyoruz. Rabbim onları bağışlasın. Eğer mümin olarak ölebildilerse bu tür afetler biliyorsunuz günahlar içinde aynı zamanda kefarettir. İnşallah onlar için böyle olmuştur niyazında bulunuyoruz. Yaralılara acil şifalar ve bu mağduriyetlerin ortadan kalkması noktasında da Rabbimizin inayetini istiyoruz. Kardeşlerim, depremin bize hatırlatmış olduğu birkaç husus var. Onları bu hutbemde sizinle paylaşmak istiyorum. Birinci olarak bu depremler hatırlatır ki güç ve kudret alemlerin Rabbi olan Allah'ın elindedir. Yeryüzü, gökyüzü ve içerisinde bulunan her şey Allah'ın elindedir. Dolayısıyla ondan daha güçlü hiçbir varlık yoktur. İnsanlar kendilerinde ve kurmuş oldukları düzenlerde istedikleri kadar güç vehmetsinler. Allah'ın gücü karşısında onların hiçbir güçleri yoktur. Dolayısıyla depremler bize Rabbimiz olan Allah Azze ve Celle'nin gücünü hatırlatır. Yine kardeşlerim, ölümün her an ensemizde bizi takip eden bir dost olduğunu asla unutmamamız gerekiyor. beş Şubat'ta bu hayatlarını değiştiren on binlerce insan ölümü beklemiyorlardı. Onlar da yarın uyanacaklardı. İşleri vardı, güçleri vardı, meşgaleleri vardı, hayalleri vardı, hedefleri vardı, beklentileri vardı.
Ama ölüm onların ensesindeydi. Bizim ensemizde olduğu gibi ve o gece ölümle tanışmış oldular. O gün ölümle tanışmış oldular. Bilmiyoruz. Belki bizim de şu an ensemizde olan ölüm yarın bizimle tanışacak. Bir saat sonra bizimle tanışacak. Birkaç gün sonra bizimle tanışacak. Dolayısıyla ölüm ötelerde değil kardeşler. Ölüm her an bizimle beraber bizi takip eden sadık bir dosttur. Ölümü kötü görmeyelim. Ölüm kötü değildir. Ölüm bazen bazı kimseler için çok güzeldir. Bazı kimseler için çok güzeldir. Dünyanın derdinin, kederinin olmadığı bir diyara göçmektir. Acılardan, sıkıntılardan kurtulmaktır. Mükafatlar yurduna adım atmaktır. Dolayısıyla inşallah umut ediyoruz ki dün işte depremde vefat edenler bu akibeti yaşamış olsunlar ve yarın biz de bu durumu yaşamış olalım. Kardeşler, yine bilelim ki yıkımların bu kadar büyük olması insanoğlunun ihmalleri yüzündendir. Depremler evet tabiatın kanunlarındandır. Dolayısıyla ona nasıl ki tabiatın diğer kanunları işliyorsa yeri ve zamanı geldiğinde onlar da yeri ve zamanı geldiğinde işliyor. Dolayısıyla sıkışmış olan gazlar açığa çıkmak istiyor ve bu açığa çıkma durumunda da ne yapıyor kardeşler? Depremler meydana geliyor. Ama insanları öldüren depremler değildir. İnsanları öldüren yine kendileridir ve kendi ihmalleridir. Kendi cinsinden olan insanların ihmalleridir. Ve bu depremde bunu bir kez daha gördük. Kardeşler, hepimiz biliyoruz. Bir deprem coğrafyasında yaşıyoruz. Bugün bilim adamları bas bas bağırıyorlar. Türkiye bir deprem ülkesidir diyorlar. Ama buna rağmen hala insanoğlunun ettikleri yüzünden kayıplarımız artıyor. Yıkılan şehirlerimizin sayısı artıyor. Dolayısıyla bu ihmaller bizi öldürüyor. Yani mecaz anlamda kullanıyorum. Yoksa ölümü takdir eden alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Ama bilelim ki ihmallerimiz bu yıkımların bu kadar büyük olmasına sebebiyet veriyor. Konuyla alakalı görevli olan kişilerin işlerini gereği gibi yapmaması, şehirlerin planı, planlanırken uygun zeminlere inşa edilmemesi, binalar yapılırken işte depreme kaç kat dayanır ve hangi standartlarda olduğunda dayanır gibi düzenlemelerin yeteri kadar yapılmaması maalesef bu depremlerdeki enkazı ve ölümleri arttırmaktadır. Ve bunu bildiğimiz halde hala aynı yanlışları yapmaya devam ediyoruz. İstanbul'da da bir deprem bekleniyor. Bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbürsü gün. Ama mutlaka bir gün olacağı ifade ediliyor. Tabiatın kanunu bu. Ne zaman olacağını bilmiyoruz ama olacak.
Ama İstanbul'da da aynı ihmaller devam ediyor mu? Ediyor. İstanbul'da Allah muhafaza gerçekleşecek bir depremin yıkımı oralardakinden çok daha feci boyutlarda olacaktır. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Ve üzerimize düşen sorumlulukları da hakkıyla yerine getirerek tedbir alabilmeyi ve tevekkülü hakkıyla yerine getirebilmeyi nasip eylesin. Yine kardeşlerim, her zaman olduğu gibi depreme hazırlıksız yakalandık. İki boyutuyla da hazırlıksız yakalandık. Hem deprem olduğunda depreme yapılacak müdahale noktasında, enkazlara yapılacak müdahale noktasında da hazırlıksız yakalandık. Hiç kimse böyle bir hazırlık yapmamıştı. Bir deprem olduğunda şu şekilde hareket etmeliyiz. Dolayısıyla bunun organizasyonu yapılmamıştı. Bu konu ihmal edilmişti. Öbür taraftan da maneviyatımızı da ihmal etmiştik. Dolayısıyla öleceğiz, Rabbimizin huzuruna hesap vermeye gideceğiz, hazırlıklı olmalıyız diye bir e, hazırlık içerisinde maalesef değildik. Dolayısıyla kardeşler, bu depreme hazırlıksız yakalanmalar da yine ölümlerin fazla olmasına sebebiyet verdi. Ve manevi olarak da depreme hazırlanmayan kişilerin ahirette duyacakları pişmanlıklar da o kadar fazla olacaktır. Yine kardeşlerim şunu da hatırlatayım ki depremler Allah-u Teala'nın bir helakı değildir. Bir cezalandırması olarak görülmemelidir. Ben depremlerin bu şekilde değerlendirilmesinin doğru olmadığını düşünüyorum. Yani Allah-u Teala o toplumu ya da o bölgede yaşayan insanları depremle cezalandırdı, helak etti gibi bir anlayışın doğru olmadığı kanaatindeyim. Tekrar ediyorum, depremler Allah-u Teala'nın koymuş olduğu nelerdir? Ee, <clears throat> Sünnetullah'ın gereği olan e, tabiat olaylarıdır. Lakin oradaki insanların ölmesine sebebiyet veren şey insanların ihmalleridir. Bunun altını çok kalın çizgilerle çiziyorum. Dolayısıyla oradaki insanlar depreme dayanıklı yerleşkelerde oturmuş olsalardı akibet bu kadar olmayacaktı. Tekrar Allah-u Teala'nın takdir ettiği ecelin değişmeyeceğini de ifade ederek söylüyorum. Dolayısıyla bu anlamda depremler ne değildir kardeşler? Allah'ın cezalandırması değildir. Fakat kardeşler, depremler ilahi bir ikazdır, bir uyarıdır, bir insanları silkme hadisesidir. Kendine gelmeleri noktasında onları tabir yerindeyse uyandırma durumlarıdır. Depremleri bu şekilde okuyabilmeliyiz, okumalıyız. Nice davetçinin uyandıramadığı kişileri Allah-u Teala tabiat dediği ayetleriyle ya da davetçileriyle, deprem denilen davetçisiyle uyarmaktadır. Bu uyarıya kulak vermemiz gerekiyor.
Tekrar altını çiziyorum. Bizi uyarmak için Rabbimizin görevlendirmiş olduğu deprem adlı davetçiye kulak vermemiz gerekiyor ve bir an önce düşmüş olduğumuz bu gaflet duygusundan uyanmamız gerekiyor kardeşlerim. Yine kardeşler, <clears throat> bilim denilen ve kutsallaştırdıkları ve hakikatin tek ölçüsü olarak gördükleri bilimin de tökezlediğini, yanıldığını, en azından gerçeği yakalayamadığını da görmüş olduk. Evet, bir deprem olabilir beklentisi vardı. Ama iki deprem peş peşe ve hem de yakın büyüklüklerde yedinin üzerinde bir deprem o bölgede kimse beklemiyordu. Ama gerçekleşti. Dolayısıyla kardeşler, bilim denilen ve bugün kendisine tapılırcasına kutsanan onun o anlayışların da o yaklaşımın da yanılabildiğini, gerçeği ortaya koyamadığını bir kez daha görmüş olduk. Her şey Allah'ın elindedir. Allah dilediği şekilde kainat üzerinde, yaratmış olduğu varlıklar üzerinde dilediği şekilde tasarruf edebilmektedir kardeşler. Kardeşler, deprem aynı zamanda <clears throat> bize dayanışma güdümüzü de ne yaptı? Tekrar ortaya çıkardı. İnsan olmamızın, hele bir de Müslüman olmamızın gereği olan insanların sıkıntılarını, dertlerini paylaşma noktasındaki dürtülerimizi de tekrar açığa çıkarmış oldu. Ve bugün ülkenin büyük bir kısmı, tabii içinde umursamayanlar da var. Umursamadıkları gibi yaşanan felaketlerden eğlence duyanlar da var. Bunu bir eğlence konusu haline getiren insan olmayan hayvandan daha aşağı varlıklar da var. Ama lakin ülkenin çoğunun, hatta bırakın ülkenin, Müslümanların çoğunun, insanlığın da bu noktada ne yapıldığını bir dayanışma ruhu içerisinde hareket etmeye, dolayısıyla oradaki insanların yaralarını sarma adına bir çaba ve gayret içerisine girdiklerine tanıklık ettik. Deprem bu hadiseyi de tekrar bizim gündemimize getirdi. <clears throat> Yine bununla beraber halk nazarında, özellikle halk nazarında işte siyasi ihtilafların falan bir kenara konulduğunu da bize göstermiş oldu. Dolayısıyla insanlar yardımlaşırken birbirlerinin siyasi düşüncelerine falan bakmıyorlar. O falan partidedir, şu, şu da falan partidedir diye ne yapmıyorlar? Bir anlayış içerisinde hareket etmiyorlar. Enkazın altındaki kişinin siyasi kimliği önemsenmiyor.
Ve dolayısıyla deprem bize bu oluşturulmuş olan suni olan siyasi anlayışların da ortadan kalkabileceğini, dolayısıyla insanların tek bir amaç etrafında bir araya gelebileceklerini bir kez daha göstermiş oldu. Bunu söylerken de maalesef halklar üzerinde otorite sağlayan, rant sağlayan siyasi parti liderleri ve o zihniyeti ayakta tutan insanların da bu insanların mağduriyeti üzerinden ne yapabildiklerini, bir rant sağlama yarışı içerisine girdiklerini de ifade edebiliriz. Bu zamanlarda asıl olan şey insanların mağduriyetlerini gidermek olduğu halde maalesef ne yapmaya çalıştılar? Buralardan kendilerine siyasi bir rant oluşturmaya çalıştılar. Bunu da üzülerek görmekteyiz. Ve insanların hayatı üzerinden maalesef siyasi hesaplar yapılıyor, yapılmaya devam ediliyor. Ve yarın bu insanlar yine insanların karşısına çıkacaklar ve kendilerine destek vermelerini isteyecekler. Ve insanların büyük bir kısmı da onlardan birisini ne yapacak? Destekleyecek. Kardeşlerim, çok açık ifade edeyim ki bu insanların derdi, insanların yaşamış olduğu mağduriyetten çok daha öte hedeflemiş oldukları siyasi amaçlara ulaşmaktır. O bölgelere yaptıkları ziyaretlerin büyük bir kısmı da bu sebepledir. Ve bunu hala maalesef görememekteyiz. Yine kardeşler, şunu söyleyerek hutbemi tamamlamış olayım. Kardeşler, asıl depremler imanın yaşadığı depremlerdir. Şöyle bir soru soralım. Maraş'taki, işte Gaziantep'teki, Hatay'daki, Diyarbakır'daki, Urfa'daki, Kilis'teki, Osmaniye'deki evlerin dayanıklılığı yedi nokta yedi, değil mi? yedi nokta yedi ne yaptı? Bu evleri yıktı. Peki bizim imanımız kaç şiddetindeki bir depreme dayanıklı? Asıl deprem o. Kardeşler, şunu çok rahat ifade edebilirim ki bu dünyevi olan deprem, o öldürdüğü kişiler eğer mümin olarak öldülerse, yani imanları da bir deprem yaşamadı ise cennete gittiler. Cennete gidecekler. Ama ama imanlı bir şekilde ölemedilerse, ölmedilerse asıl enkaz o. Asıl yıkım o. Asıl pişmanlık o. Demin söyledim. Mümin olarak ölenler kurtuldular. Eğer mümin olarak öleceğimi bilsem ben de o enkazın altında olanlardan birisi olmayı çok arzu ederdim.
Ama tekrar ediyorum, bizi bitirecek olan, bizi mahvedecek olan nedir? İmani anlamda yaşamış olduğumuz depremlerdir. Allah muhafaza, şirkin her türlüsü bizi ahirette pişmanlığın içerisine atacak bir durumdur. Dolayısıyla şirkin içerisinde bir hayat yaşamışsınız. Ona yaşam denilir mi? O insan yaşayan ölü değil midir? Böyle bir hayat yaşamaktansa mümin olarak bir an önce dünyayı terk etmek daha doğru değil midir? Daha önemli değil midir? Daha ehven değil midir? Dolayısıyla imanlarımız kat şiddetinde bir depreme dayanıklıdır ve biz imanımızı güçlendirme, depremlere karşı dayanıklı hale getirme noktasında ne tür çabalar içerisindeyiz? Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahi melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estağfirullah, bismillah. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.